Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Arkadaşlar bugünkü açılımımız aşk hayatımda beni neler bekliyor olacak. Bakalım, yani hep böyle aklımdaki kişi yok şu yok bu, yaptık yaptık yaptık. Çok sıkıldım arkadaşlar. Ben aklımdaki kişiden, duygusundan, kalbinden falan hepsinden sıkıldım ve dedim ki aşk hayatı yapayım. Arkadaşlar bakalım aşk hayatında neler bekliyor sizi. Eksler, platonikler fark etmiyor. Neler bekliyor? Önemli olan bu. Neler bekliyor? Yeni birileri var mı? Yok mu? Yeni biri hayatınıza girecek mi? Girmeyecek mi? Burada göreceğiz. Nasıl biri girecek? Belki bunun cevabını da verir bize. Bilmiyoruz artık neler söyleyecek bize kartlar. Onun açılım yaptım arkadaşlar. Melek kartları çektim sizler için. Uzun zamandır kullanmıyordum canlarımı, ciğerlerimi. Evet, şimdi benden özel danışmanlık almak isteyenler altta mail veya Instagram hesaplarından bana ulaşabilirler arkadaşlar. Zeytinyağı almak isteyenler de altta mail veya Instagram hesaplarından bana ulaşabilirler. Başka ne diyecektim? Şunu da diyeyim. Artık Instagram'da ve TikTok'ta aktif olarak yayın yapıyorum arkadaşlar. Instagram'da paylaşımlar yapıyorum. TikTok'ta paylaşımlar yapıyorum. Sade ile Tarot ulaşabilirsiniz. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bu şöyle bir bakalım ya, ben de bir seçeyim. Beni aşk hayatında neler bekliyormuş. Biliyorsunuz evli değilim. <laughs> Evet. İkinci desteği bir kenara koyuyoruz. Ve birden başlıyoruz arkadaşlar. Mavi taşımızdan başlıyoruz. Açalım bakalım. Değnek beşlisi. Azize. Onun açılım yapacağım arkadaşlar. Kupa ikilisi. Ah ah ah. Tılsım beşlisi. Kılıç sekizlisi ve kılıç dokuzlusu. Ay nasıl bir travma yaşadınız. Para prensi. Değnek üçlüsü. Şöyle kılıç kraliçesi ve değnek dokuzlusu. Aa! Aa! Aa, şoklara giriyorum. Şu anda şoklardan çıkamıyorum. Bu nasıl bir açılım? Bütün böyle hani duygusuz kartları. <laughs> Bütün böyle hani ne derler ona? Bütün böyle tarot kartlarında en sevmediğim kartların hepsi burada. Kılıç kraliçesi dışında. Kupa ikilisi çok severim. Aşk hayatında korkuyorsunuz arkadaşlar. Siz aşk hayatında gelecek olan değişimlerden olsun korkuyorsunuz. Ondan sonra gelecek olan tekliflerden korkuyorsunuz. Ama gelecek. Değişim gelecek sizin hayatınıza. Bakalım.
Şöyle şunu şöyle koyalım. Hatta şöyle koy. Nereye koyalım ya bunu? Şuraya koyalım. Göreyim, göreceğim yere. Araştır diyor kartımız. Ve bağımsız diyor. Şimdi arkadaşlar bir teklif gelecek zaten. Onu direkt bizim melek kartımız söyledi. Dedi ki aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti, su şövalyesi. Duygusal bir teklif geliyor arkadaşlar ama gelmiş veyahut da siz korkuyorsunuz adım atmaya mı acaba bazıları için? Şimdi şöyle baktığımda vakti zamanında gerçekten önünde engeller olan bir kişi veyahut da bir durum varmış. Veyahut da kendi kalbinizi aşka açmamışsınız diyebilirim. Veyahut da bir ilişkiniz kötü bir şekilde bitmiş. Çünkü zaten burada onu gösteriyor yani kötü bir şekilde bitmiş. Beklemişsiniz. Tam böyle ilişki çok güzel ilerlemiş, her şey çok güzel ama sevgisizlikle mi sınandınız? Ne oldu? Gitmek zorunda mı kaldınız? Size istenilmeyen bir şey mi yapıldı ki öyle yapılmış? Çok üzülmüşsünüz. Hatta eliniz kolunuz bağlı kalmış ve geceler boyu da ağlamışsınız gibi bir durum söz konusu. Yani geçmişte beklediğiniz şeyler, engeller kalksın, ne bileyim hayatım güzelleşsin, her şey istediğim gibi olsun demişsiniz. Hep susmuşsunuz, sabretmişsiniz, beklemişsiniz, çaba göstermişsiniz. Ama istediğinizi tam aldım derken ya alamamışsınız. Bir sevgisizlik, bir ilgisizlik, bir parayla ilgili de bazı sıkıntılar, sonra sizin elinizi kolunuzu bağlayan bazı sebepler arkadaşlar. Çok zihin çalıştırmışsınız. Nasıl desem arkadaşlar, hani çok üzülmüşsünüz, Allah kahretsin yap olmuyor dediğiniz bir süreçten geçmişsiniz. Ve hani bazen gecelerce uykusuz kalmışsınız, çok kafaya takmışsınız. Çok üzüldüğünüz şeyler gerçekleşmiş hayatınızda, aşk hayatınızda. Ya istediğim mutluluğu bulamadım, bulamıyorum demişsiniz. Yani böyle, yani güzel giden bir ilişkinin, bakın kupa ikilisi, beklediğiniz, evlilik beklediğiniz bir ilişki, evlilikle sonuçlanmamış. Hatta bu engellerin hayatınızda kalkmadığını görüyorum arkadaşlar. İlişki hayatınızda bazı engeller varmış, kalkmamış arkadaşlar. İlişkisi olanlar için geçmişte bu yorum yapabilirim. İlişkisi olmayanlar için beklediğiniz aşk size bir türlü gelmemiş diyebilirim veya hep bir hayal kırıklığına uğramışsınız diyebilirim. İlişkisi olanlar için de böyle çok yorulduğunuz, yıprandığınız bir süreçten geçmişsiniz. Geçtiğimiz zaman içerisinde olmuş bütün bunların hepsi. Yani şunu şöyle koyacağım arkadaşlar. Geçtiğimiz zaman içerisinde olmuş. Şöyle değiştireceğim arkadaşlar ben şunu şöyle. Niye bunu yapıyorum? Üçlü üçlü dizeceğim.
Baksanıza. Şöyle şuraya. Yeni bir başlangıç bekliyorsunuz, beklemişsiniz veya beklemiş karşı taraf. Şimdi şöyle baktığımda gördünüz mü şuraya? Tılsım 5, kılıç 8 ve kılıç 9. Hep böyle bir eksik kalmışsınız, sevgisiz kalmışsınız, ilgisiz kalmışsınız. Aranıza soğukluk girmiş, aşkla, beklediğiniz kişiyle ilgili ne bileyim çok üzülmüşsünüz ama mutlu olmayı beklemişsiniz ya. Hani genel anlamda şöyle baktığımda mutlu olmayı çok beklemişsiniz siz. Hep pasif enerjide kalmışsınız ve kılıç kraliçesi bakın burada taviz vermeyen bir tavrı var. En sonunda bir karar almışsınız. Yeni bir başlangıç kararı. Bakın aşk hayatında yeni bir başlangıç ama nedense yeni tekliflere karşı böyle biraz sertsiniz ve ürkeksiniz, korkaksınız. Yeni gelen olabilir, eski gelen olabilir. Gelecek mi diye soruyorsunuz. Hani bu soruyu duyar gibiyim. Hani çok kötü günler geçirdim veyahut da çok iyi şeyler geçirmedim ben aşk hayatımda. Gerçekten geçmişte çok üzüldüm, çok yıprandım. Ama artık yeni bir proje içerisindeyim ama korkuyorum. Yani gelen insanlardan, gelen tekliflerden gerçekten çok korkuyorum dediğiniz bir süreç var arkadaşlar. Yani gelen teklif iyi mi kötü mü bilmiyorum. Araştırıyorum diyorsunuz. Kendi içinizde bakın nasıl korkuyorsunuz değnek onlusu. Aşk hayatında gelebilecek olan her şeyden korkuyorsunuz arkadaşlar. Yani değişimden, yenilikten ve istemiyor gibisiniz böyle. Hani hayır istemiyorum dediğiniz bir süreç var. Birine zaten resti çekmişsiniz ama değnek dokuzlusu burada geçmişten de gelecek olana, gelecekten de gelecek olana böyle bir korku enerjisi yayıyorsunuz. Yani tedirginsiniz. Acaba gelecek de beni mutlu edecek mi? Acaba gelecek de bana şunu verecek mi? Benim istediklerimi yapacak mı? Gibi gibi. Arkadaşlar çok beklemişsiniz bazı böyle güçlü başlangıcı veya güzel projelerin başlangıcını, yeni bir aşk aslında çok beklemişsiniz arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok beklemişsiniz bir şeyler olsun diye ama bu defada hani benim istediğim olmayacaksa hiçbir şey bana gelmesin. Niye yeni gelsin ne eski gelsin. Ben gelecek olan her şeyden korkuyorum diyorsunuz birinci desteği seçenler. Veyahut da endişeliyim, kararlı değilim, kararsızım. Ondan sonra bu ilişki nereye gider bilmiyorum veya yeni gelen teklifler varsa ki var, su şövalyesi gelecek arkadaşlar. Bir su şövalyesi var. Sizin hayatınıza girecek olan duygusal bir teklif geliyor. Yeni bir aşk diyebiliriz buna. Yenilik diyebiliriz. Geçmişten bağımsız olabilir veya geçmişle bağlı olabilir. Fark etmiyor. Ama aşk hayatında kimse olmayanlar için diyorum, bunu anlatıyorum. Bir teklif gelecek ve bu teklif sizin gerçekten böyle belki tüylerinizi ürperten bir durum. Yani şöyle olabilir yani. Tüylerinizi ürperten de korkunç bir durum değil tabii ki. Yani diyeceksiniz ki ya niye, neden, nasıl, bu kişi kim, bu kim, niye geri geldi gibi.
Ya ben bunu tanımıyorum hiç gibi gibi böyle bir sürü sorunuz olacak aklınızda. Ne diyor? Farklı seçenekleri dene. Bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır diyor. Araştır diyor. Yani en başta size verilen melek kartlarından bir teklif geleceği ve bunu araştırmanız gerektiği arkadaşlar. Yeni yolları. Yani aklınızda o kadar çok keskinsiniz ki, o kadar çok hani böyle arkadaşlar baksanıza, yani o kadar çok hani tarif bile edemiyorum. O kadar bir hayır diyorsunuz ki, o kadar bir keskinsiniz ki diyor ki kartlar. Ya diyor hani reddetmeden önce bir araştır ya, hani bir araştır, bir bak bakalım doğru mu, gerçek mi, yalan mı, değil mi, duygusu var mı, yok mu gibi gibi. Korkma diyor yani, korkma, kendini garda almadan önce, kendini korumadan önce hayatınızı kimseye sokmamayı hedeflemişsiniz bu arada. Gözümden de kaçmadı değil, çok korkuyorsunuz. Hayatıma aman kimseyi almayayım, kendime kimseyi yaklaştırmayayım, kalbime kimseyi almayayım çünkü çok üzmüşler. Ama şöyle baktığımda araştırmanız gereken biri var. Yani gelecek ve araştırmak zorunda kalacaksınız. Araştırmadan reddetmiyorsunuz arkadaşlar. Bu ex partneriniz, hani ex partneriniz de olabilir. Araştırın, soruşturun. Doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Yeni gelen kişi doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Ki gelecek olan birisi var. Bunu soruşturun ki gelen birisi de var bu arada arkadaşlar. Bazıları için de o kişi gelmiş yani. Bağımsızlığın gücünün ve başarının temelidir diyor. Bağımsız. Biraz bağımsızsınız. Fazla bağımsızsınız diyor kartlar. Yani bağımsızsınız. Gücün ve başarının temelidir. Okey. Zaten güçlü bir yapıdasınız. Burada hiçbir sıkıntı yok. Ama aşk hayatındaki o pasif moddan çıkmışsınız. Bekleme modundan çıkmışsınız. Artık bir şeyleri nasıl desem kendinize yeniliğe de eskiye de, yeniye de eskiye de biraz kapatmışsınız gibi geliyor. Artık hani diyorsunuz ki akışa bıraktım ama burada yeni gelen tekliflere karşı da böyle korkak ve ürkeksiniz. Diyor ki tamam sen bağımsız ol, bağımsız ol, okey. Orada bir sıkıntı yok. Ama burada diyor ki bağımsız olurken bir şeyleri istemiyorken de araştır bir şekilde, ona göre kararını ver. Araştırmadan karar verme. Okey, bak burada bir uyarı var. Araştırmadan hiçbir şeye karar verme diyor ama bu kadar da diyor ön yargılı olma. Birazcık da ön yargı var arkadaşlar aşk hayatınızda. Bu ilişkisi bitmiş olanlar veyahut da uzun süredir hayatında biri bulunmayanlar için geçerli olan bir yorumdu. İlişkisi var olanlar için evlilikten mi korkuyorsunuz? Gelecek olan, ne bileyim evliliğim iyi gitmez, yeni projem, yeni birisi var hayatımda, nasıl yapsam, hani ben bu kişiyle ilerlemekte çok zorlanıyorum diyorsunuz. Yani kendinizi bir koruma kalkanı altına almışsınız, duygularınızı bile göstermiyorsunuz arkadaşlar.
Bu kişilere de tavsiyem ne? Yani geçmişte olan o sıkıntılardan dolayı belki de araştır. Bakın kartlar direkt diyor ki araştır. Bu kadar korkacağına, bu kadar kendini, duygularını belli etmeyeceğim diye çaba göstereceğine diyor ki araştır ve en doğru yolu bul. Yeni seçenekler dene. Yani olmuyorsa bitir ve başla. Başka bir şeye başla. Burada duygu göstermiyorsunuz arkadaşlar. Bu desteği seçenlerde aşk hayatında yenilikler var ama siz çok nasıl desem duygu vermeme tarzındasınız. O yüzden yenilik hayatınıza gelmiyorsa gelemiyor anlamında. Bu arada bu desteği seçenler için ex partnerden bir dönüş olabilir. Artık o ex partner hangisiyse bilemiyoruz. <laughs> Pardon arkadaşlar, şöyle elmamızı koyalım. İkinci deste için aşk hayatında beni neler bekliyor dedik. Değnek ikilisi. Ama bu arada birinci deste için yenilik geliyor, değişim geliyor, birisi geliyor ama büyük bir değişim göremedim. Ya da çok birinci deste çok korkuyor ya. Ölüm. Mahkeme. Nasıl bir olay bu? Nasıl bir değişime girdiniz? Zaten geçmişte büyük bir değişime doğru birinin hayatını almışsınız. Bakın ölüm kartıyla, ama aldığınızda bir mi pişman oldunuz? Ne oldu? Kılıç beşlisi ve kule. Şey. Ay, bu nasıl bir deste? Ah, dur dur. Burada ilk kart şeydi. Bir dakika, bunların yerini değiştireceğim. Çünkü şöyle gelmişti. Hemen düzelteyim onu arkadaşlar. Kusura bakmayın. İki tane geldiği için almak zorunda kaldım. Şöyle gelmişti. Şöyle gelmişti. Gelmişti bu arada. Gelmişti. Evet. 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 Üçlü şurası. Üçlü şurası. Kafalar allak bullak. Bu ilişki nereye gidecek? Ve Kılıç Prensi ile bir gardalış var. Niye bu kadar kavga dolu bir ilişki var ortada? Ne diyor? Kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı. Gözlerini fırsatlara aç diyor. Kesinlikle. Çok umutsuz gördüm sizi. İkinci deste. Bir adım atmanız gerektiren bir durum var. Kartlar onu söylüyor. Ben söylemiyorum. Onlar onu söylüyor. İşte şöyle baktığımda gerçekten de hani büyük bir değişim olmuş hayatınızda. Belki de beklediğiniz değişim çok uzun zamandır beklemişsiniz ve geçmişte birilerini bırakmışsınız muhakkak ki yeni birini almışsınız hayatınızda geçmişte. Peki mahkeme kartı ve kılıç beşlisi. Burada arkadaşlar büyük bir olay olmuş, büyük bir aydınlanma ve yüzleşme, arkasından da bir ayrılık ve bir yıkım.
Yaşanmış arkadaşlar. Kimilerinde yıkım yaşanmamış olabilir ama şöyle diyebilirim, kimilerinde ilişkisi olanlar için çok iki arada bir derede kalmışsınız, ne yapacağınızı bilememişsiniz, sıkışmışsınız resmen siz bu ilişkinin içerisinde, aşk hayatınızda. Ve şeytan kartı, üçüncü kişiler araya girmiş. Bu arada birileri mahkeme atlatmış olabilir, yuvaları yıkılmış olabilir arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani bazı evli olanlar için ayrılık olmuş olabilir, ilişkisi olanlar için ayrılık olmuş olabilir. Kimiler için de üçüncü kişiler bu ilişkinin gidişatını bozmuş. Üçüncü kişiler nedir? Kayınvalidedir, görümcedir, ne bileyim, ex partnerdir. Bilmem artık hani oradaki yasak aşk ilişkisidir. O da olabilir. Ama üçüncü kişiler bölmüş yani, bozmuş arkadaşlar. Üçüncü kişiler yüzünden bir ayrılık durumu söz konusu olmuş arkadaşlar. Ama aranızda o kadar çok negatif enerji varmış ki anlatamam yani. Bunlar geçmişte olanlar. Şimdi geleceğe doğru geleceğiz arkadaşlar. Yani büyük bir uyanıştan sonra, büyük bir farkındalıktan sonra ayrılsam mı devam mı etsem kararı. Yani burada ikilem içerisinde olmuş yani bir adım atacak mı da olabilir bu. Yani ayrı olanlar için bir adım atacak mı, bir şeyler olacak mı diye. Ama ilginç ve tuhaftır ki arkadaşlar, anın enerjisine baktığım zaman tılsım şövalyesi var. Emin adımlarla ilerleme. Yani şu engelin kalktığını veya kalkacağını söyleyebilirim size. Emin adımlarla ilerleme var. Ya size bir teklif gelmiş ya da hani bir şekilde size bir adım atılmış veya siz adım atmış olabilirsiniz. Lakin aşk hayatınızda şöyle bir durum var. Tılsımlar, mantık boyutunda artık bir şeylerin ilerlediğini görüyorum. Duygu nedense bu şeyde alamadım. Kupa yedilisi arkadaşlar çok fazla ya hayalperestsiniz ya da çok fazla önünüzü göremediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Neyi nereye koyacağınızı bilmediğiniz bir süreç olabilir. Bir adım gelmiş size geçmişle ilgili ama siz artık ne yapacağınızı bilmiyorsunuz ve kestirip atmaya çok meyillisiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam diye düşündüğünüz o araf arifesindeyseniz bir paylaşım içerisinde. Burada zaten bir sürü engel var ama kestirip atmaya çok meyillisiniz arkadaşlar. Aynı şuradaki gibi bakın kılıcınızı çekmişsiniz. Siz geride kalmış olabilirsiniz geçmişte. Çok sizi böyle şey yapmış olabilir bu ilişki, yormuş ki yıpratmış, onu görüyorum. Çok engel varmış aranızda ama dediğim gibi kestirip atma enerjisindesiniz diyebilirim. Birazcık daha sert. Şimdi arkadaşlar devam edersek şöyle bir durum söz konusu, böldüm arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi kafanızın karışık olduğu veyahut da böyle önünüzü göremediğiniz bazı süreçlerden geçeceksiniz bu adımlarla ilgili. Ama geçmişe dair, bakın geçmiş diyorum, gelecek enerjisi demiyorum, geçmişe dair veyahut da bu olan olaylarla ilgili, bu kafa karışıklığıyla ilgili net bir karar alıp böyle ya bir adım atacaksınız ya da bir adım gelecek size ama net yani böyle hani nasıl desem böyle çok sivri bir şekilde Ben bunu bunu istiyorum veyahut da bu böyle olacak. Bir kestirip atma durumu da olabilir. Bazı durumları kestirip atma durumu da olabilir. Yani ben bunu bunu istiyorum, bunu bunu istiyorum. Sen böyle böyle yapacaksan böyle böyle olsun. Hani tarzında bir adım olacak. Böyle keskin prensiplere dayanan bir adımınız olacak arkadaşlar. Veyahut da karşı taraftan bir adım alacaksınız. Ama bu kafa karışıklığınız tamamen bitecek aşk hayatındaki bu kafa karışıklığı ve netlik gelecek aşk hayatınıza diyebilirim. Ne diyor? Su dörtlüsü kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı. Gözlerini fırsatlara aç diyor. Artık şu kafa karışıklığından çık diyor. Bir adım at diyor. Ufak bir adım at. Yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana tüm kapıları açacak diyor. Küçük bir adım at diyor size. Ve cesur diyor. Macera perest tarafını serbest bırak. Risk al ve korkusuz ol diyor. Arkadaşlar zaten şuradaki son kılıç prensine de uyumlu bir durum. Ya bir adım atıp artık net bir karar vermek durumundasınız. Bu kafa karışıklığı ve hülyalı durum geride kalmak zorunda ki kalacak da zaten böyle. Size aşk hayatında yenilik bekliyor diyemem ama kesinlikle ve kesinlikle net kararlar bekliyor diyebilirim arkadaşlar. Birinci desteği seçenler için artık net olacaksınız. Ne istediğim, ben bunu istiyorum deyip o yolda ilerleyeceksiniz diyebilirim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.